Bakın iki bin iki yılında sadece altı bin yüz bir kilometre bölünmüş yolumuz vardı. Bugün yirmi dokuz bin yedi yüz otuz kilometreye çıkardık bu bölünmüş yol uzunluğumuzu. Sadece altı tane ilimiz bölünmüş yollarla birbirine bağlıydı. Bugün tam olarak yetmiş yedi tane ilimiz bölünmüş yollarla birbirine bağlanmış durumda çok şükür. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol uzunluğumuzu üç bin yedi yüz doksan altı kilometreye çıkardık. üç yüz on bir kilometre olan köprü ve viyadük uzunluğunu yedi yüz doksan altı kilometreye, sadece elli kilometre olan tünel uzunluğumuzu ise yedi yüz seksen dokuz kilometreye çıkardık. Bakın iki bin iki yılında ülkemizdeki toplam araç sayısı yaklaşık sekiz buçuk milyondu. Bölünmüş yol uzunluğumuz biraz önce söyledim altı bin yüz bir kilometreydi. Şehirler arasındaki, iki şehir arasında ortalama seyahat mesafesi bütün Türkiye için kırk kilometre saatti. Yani konvoylarla kamyonların peşinde gidiyoruz. Şöyle bir yirmi yıl, yirmi beş yıl öncesini hatırlarsak, bugün geldiğimiz seviyede yaptığımız yatırımlar sayesinde ülkemizdeki araç sayısı bakın yaklaşık otuz bir buçuk milyona çıktı. Buna rağmen şehirler arasındaki ortalama seyahat hızımız doksan kilometre saattir. Ve yollarımızdaki hareketlilik kat be kat artmış olmasına rağmen trafik kazalarında yüz milyon taşıt kilometre başına düşen kaza yerinde can kaybı beş virgül yetmiş ikiden bir virgül yirmi dokuza düşmüştür. Dicle'nin bereketli sularıyla hayat bulan Hasankeyf, binlerce yıllık tarihi, doğal güzellikleri ve eşsiz kültürel mirasıyla insanlık için adeta bir hazinedir. Batman ise sanayisi, tarımı ve petrol zenginliğiyle bölgemizin parlayan yıldızıdır. Bu nedenle Batman'ın ulaşım ağının güçlendirilmesi bizler için de çok çok önemlidir. iki bin iki yılından bu yana Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Batman'ın ulaşım ve iletişim altyapısı için yirmi yedi milyar altı yüz dört milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Bölünmüş yol uzunluğu on beş kilometreden yüz yetmiş iki kilometreye, bitümlü sıcak karışım kaplama uzunluğu üç kilometreden yüz on bir kilometreye çıkardık.
iki yüz yirmi bir kilometrelik tek yol, tek platformlu yollarının da iyileştirilmesini sağladık. Batman Güney Çevre Yolu, Batman Şehir Geçişi, Üniversite, Balpınar, Esentepe, Gültepe farklı seviyeli kavşakları gibi önemli projeleri tamamladık. Batman Hasankeyf yolu bu iki kadim merkezi birbirine bağlayan, birleştiren bir yolun olması ötesinde bölgemizin turizme, ticaretine ve enerjisine can suyu olacak bir hizmet. Bildiğiniz üzere Ilısu Barajı'nın su tutmasıyla birlikte mevcut yol su altında kaldığından yeniden inşa ettiğimiz otuz dokuz virgül dört kilometre uzunluğundaki Batman-Hasankeyf yolunun dört yüz altmış beş metrelik Hasankeyf bir, bin bir metrelik Hasankeyf iki köprüleri ve altı yüz otuz sekiz metrelik Hasankeyf tüneli yapılarını kapsayan yirmi dokuz virgül sekiz kilometre uzunluğundaki kesimini önceki yıllarda açarak sizlerin hizmetine sunmuştuk. Bugün ise geriye kalan dokuz virgül altı kilometrelik kesimi bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standardıyla hizmete alıyoruz. Ayrıca proje kapsamında Akça, bin altı, Oğuz, Batı Raman olmak üzere dört hemzemin kavşak ve yolun beş virgül sekiz kilometrelik kesiminde de yaya kaldırımlarını bu proje kapsamında inşa ettik. Projenin tamamlanmasıyla Batman-Hasankeyf arasında bölünmüş yol bütünlüğünü sağlayarak daha güvenli ve konforlu bir ulaşımı tesis ettik. Zamandan doksan altı milyon lira, akaryakıttan kırk altı milyon lira olmak üzere toplam yıllık yüz kırk iki milyon liralık tasarruf elde etmiş olacağız. Egzoz emisyon salımını, salınımını da iki bin yedi yüz elli iki ton azaltarak doğamıza da daha bir nefes aldırmış olacağız. Batman'ın hava yolu ve demir yolu gibi diğer ulaşım türlerinde de gelişimi için önemli yatırımları hayata geçirdik, geçiriyoruz. Tüm demiryolu ağını komple yeniledik. Sinan-Batman arası altı buçuk kilometrelik demiryolu deplasmanını tamamladık. üç yüz yetmiş iki kilometrelik yol çatı Diyarbakır, Kurtalan, Diyarbakır Mazıdağ hattını elektrikli ve sinyalli hale getirmek için çalışmalarımızı da başlattık. Fizibilite etüdü çalışmalarını tamamladıktan sonra ihale çalışmalarına da başlayacağız. Batman Havalimanı yolcu kapasitesini tam iki milyona yükselttik. iki bin on yılında burayı ticari uçuşlara açtık.
dokuz bin olan yolcu trafiğini geçen sene altı yüz kırk bine yükselttik. Bugün üç ayrı havayolu şirketiyle İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen ve Esenboğa'ya haftalık yetmiş uçuş operasyonu gerçekleştiriyoruz. Yani günde yaklaşık on sefer demektir geliş gidiş olarak. İnşallah yaz sezonuyla beraber bu sayılarımızı da Batman'ın ihtiyaçları çerçevesinde artıracağız.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Değerli Batmanlı kardeşlerim, biz geçen sene gelmiştik, bu yolla ilgili kısa zamanda bitireceğimizin sözünü vermiştik. Kimler vardı? Sayın Valimiz vardı, milletvekilimiz vardı. Yine siyasi partilerimizin temsilcileri vardı. Tabii aramızda bugün de muhtarlarımız var. İşte o günkü ziyaretlerimizde vardı. Batmanlı yöneticilerimiz vardı. Bir kişi daha vardı. Kim vardı? Bir kişi daha vardı. O da sizin hemşeriniz, sizin evladınız Mehmet Şimşek Bakanımız vardı. Tabii ben kendisini davet ettim. Ancak bu ara bazı e, yurt dışı görüşmeleri, misafirleri olacağı için belli bir yoğunluğundan dolayı kendisi katılamadı. Onun da selamını sizlere iletiyorum değerli kardeşlerim. Yolumuzda tekrar emeğe geçenlerden ben Allah razı olsun diyorum. Allah Teala daha güzel hizmetleri hem Batman'ımız için, hem bölgemiz için, hem de ülkemiz için yapmayı bizlere nasip etsin inşallah. Ya Allah, Bismillah.